Sevgili uşaklar, şu an e, İnşaat Mühendisleri Odası'nın e, kahvaltı programındaydık ve e, inşaat mühendislerinin artık önümüzdeki günlerde seçime gidiyor ve tek e, adayla gidiyorlar. Ve e, inşaat mühendisi Osman Çalıkuş'la beraberiz. Evet Osman Bey, öncelikle şu anki bir kahvaltı programını bir değerlendirebilir miyim?
E, kahvaltımıza katılım çok iyiydi. E, meslektaşlarımızın odaya sahip çıktığını e, anlatıyor bu katılım. Çok memnun kaldık. Ben iki dönemdir e, aslında yönetim kurulundayım. Bir dönem yönetim kurulu üyeliği, bir dönemde sekreter üye olarak çalıştım. E, yeni dönemde de e, başkan olarak bir ekibimle birlikte bu göreve talibiz. Ee, İnşallah iyi şeyler yapacağımızı tahmin ediyorum. Ee, geçmişten gelen tecrübemizi kullanacağız. Ee, teşekkür ederim.
E, peki başkanım, şimdi e, biraz önce Muhammed Başkanımızın da dediği gibi bazı işte e, devlet tarafından bazı kanunlar, yasalarla e, odalarımızın önü ve gelirleri kesilmeye çalışılıyor veyahut da öyle bir şeyler alındık. E, bu konuda e, ne gibi şeyler söyleyebiliriz?
Ee, Muhammed Başkanımızın e, söylediği gibi geçmişte e, torba yasalarla e, odaların gelirleri e, ve etkinlikleri azaltılmaya çalışıldı ama e, ben şuna inanıyorum. E, biz odalarımıza sahip çıktığımız sürece e, odalarımızın gücünü e, hangi iktidar olursa olsun fark ettiği sürece bu yasaların tekrar düzeltileceğini tahmin ediyorum.
Peki e, bize teşekkür ederiz. Şimdiden hayırlı.